Merhabalar. Server kurma nokta com'da yedi days to Die oyununda modlamayı anlatacağım. Türkçe kaynak yok bununla ilgili. Server kurma nokta com sağ olsun hiç yardımcı olmuyor kendileri. Kendiniz halledin şeklinde. Ne haliniz varsa görün şeklinde sizi ortada bırakıyorlar. Ya ben de buldum bir mod, ben de buldum. Bana o modu atmışlar, videoyu atmışlar. Mod diyorum, kusura bakmayın. Bu mod, düzeltiyorum. Sadece kendi bilgisayarınızda kurduğunuz serverlarda işe yarar. Alfa on dokuz sürümüne ait bir video. Güncel değil, bir işe yaramaz. Kendileri gram yardımcı olmuyor mod konusunda. Bunu ben anlatacağım. Kendileri güvenilmez bir site. Başlayalım. Şimdi ihtiyacımız olan bir program var. FileZilla. Modları Nexus'tan indirdim. Standart oyunu modladığınız Nexus'tan, Vortex'ten gidebilirsiniz direkt. Nexus'tan Vortex'i indirebilirsiniz. Sitesine gidiyoruz bu şekilde. Buradan modları buluyorsunuz. Seçiyorsunuz buradan modları. Modları kendiniz bulursunuz. Ben kurulumunu anlatacağım. FileZilla'yı indiriyorsunuz. FileZilla ile kurabilirsiniz. Direkt kendiniz panelden de yapabilirsiniz ama panelden daha zor olur. Panelden kurmaya kalktığınız zaman bunları bu şekilde klasör şeklinde atamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buradan klasör oluşturuyorsunuz. Tek tek klasör oluşturup içine girip tekrar klasör oluşturup içine girip dosyalarını atıyorsunuz elle. Bunu yapmamak için FileZilla'yı indiriyorsunuz. Vortex'e ihtiyacımız yok. Burada modları R A R şeklinde indiriyorsunuz. R A R'dan indirdiğiniz, ben bu iki dosyayı hallettim. Dikkat edin, bazı modlar dosya içinde dosya oluyor. Bunu direkt buradan alırsanız olmaz. Bu dosyanın içindeki dosyayı almanız gerekiyor. Direkt mod klasörünü almanız gerekiyor bu şekilde. Ben bu modu yaptım. Bunu siliyorum. Gelelim FileZilla'ya. FileZilla ne? Öncelikle ondan bahsedeyim. Server dosyalarına erişmenizi sağlıyor. Bu videoyu ben daha sonra paylaşacağım. Server kapandıktan sonra paylaşacağım. Ayarlar bir işe yaramayacak. Onun için gösterebilirim. Buradaki adresinizi alıyorsunuz. Şuradan. Şuraya iki kere tıklıyorsunuz. Buraya yeni site diyorsunuz. Buradaki bilgileri, şu adresi alıyorsunuz. Şu başındaki S F T P nokta slash slash'ı siliyorsunuz. Mikvay'dan itibaren nokta com'a kadar alıyorsunuz. Burada şuraya sunucu bölümüne yapıştırıyorsunuz. Mikvay'ın önünde hatırlarsanız iki nokta üst üste yirmi yirmi iki yazıyordu. Onu da kapı numarası olarak yazıyorsunuz. Kullanıcı adı. Tekrar bakıyoruz. Username. Username'den alıyorsunuz. Kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz. Parola nerede? Parolayı da şöyle göstereyim. Buradan çıkış yaptınız. Tekrar bu siteye girerken girdiğiniz şifre. Server kurma nokta com'a giriş şifreniz. Onu kullanıyorsunuz parola olarak. Buradaki parolaya onu yazıyorsunuz. Sonra tamam deyip çıkıyorsunuz. Kaydetme işini falan kendiniz yaparsınız. Tekrar gösterebiliyor muyum? Bir kontrol edeyim. Bakmayın, ben de hazırlıksız çekiyorum bu videoyu.
Parola. Parola da sık kullandığım bir şey değil. Parolayı rastgele bir parola yapmıştım. Server kurma nokta com'a güvenmediğim için rastgele bir parola yazmıştım. Neydi parola hatırlamıyorum. Nasıl bulabilirim ona bakacağız şimdi. Gizli pencereden açıyoruz. Server kurma nokta com müşteri paneli giriş. Evet, burada kullandığınız şifreyi kullanıyorsunuz sunucu şifresi olarak. Nasıl yapıyorduk? İncele diyoruz. Sağ tıklayıp incele diyoruz. Burada input type password. Buradaki password'a çift tıklıyoruz. Text yazıyoruz. Enter diyoruz. Burada şifremiz çıkıyor. Bu şifreyi alıp buraya koyabiliriz. Siz de eğer şifreyi unutursanız bu şekilde alabilirsiniz. Kayıtlıysa şifreniz. Sonra bağlantı kur diyorsunuz. Bağlantı yeni sekmede kurulsun diyorum ben. Burada bana ne soruyor? Zaten bağlı bir sunucu diyor. Tamam diyoruz. Buraya geliyor. Şimdi bunu sileceğim ben. Yeni kurduğumu. Zaten burada girili vardı. Evet. Mods klasörü normalde burada yok. Kendiniz oluşturuyorsunuz. Mods klasörüne giriyorsunuz. Burası sizin sunucunuzun içindeki dosyalar. Sağ taraf. Sol taraf bilgisayarınız. Şu panelin ortadan ikiye ayrılmış. Sağ tarafı sunucu, sol tarafı sizin bilgisayarınız. Şimdi demiştim size, kontrol edin. Modlar burada. Bir geri gelin. Bu modu buradan alın, buraya çekin. Yukarıda yazılar akıyor. Bitti. Aşağıya bildirim geldi. Modun kurulduğu anlamına geliyor. Ne modu yükledik biz? Araç modu yükledik. Kontrol edelim. Modu kurmuş olduk biz. Umarım açıldı. Bir kontrol edelim. Oyunu açalım. Bu hatayı oyuna girerken Windows on bir yüklediyseniz verir. Normaldir. Umursamanıza gerek yok. Ben de çok sıkıntı yaşadım. Yardım aradım. Sağ olsun New World oynayan bir yazılımcı arkadaşım yardım etti. Ben de ondan öğrendim. Ondan öğrendiğim bilgiyi size aktarmaya çalışıyorum. Server'da server kurma nokta com güvenilir mi? Kesinlikle değil. Almayın. Hizmet almayın. Kurmak için bana kalırsa en mantıklısı kendiniz makine toplarsınız. Topladığınız makine üzerinden kurarsınız server'ı. Günümüz fiyatlarına bakacak olursak bu çok zor bir şey şu an için. İleride umarım dolar düşer, ürünler ucuzlar, alınabilir hale gelir. Bu şekilde yaparız. Ama maalesef şu an için mahkumuz bunlara.
Evet, kontrol edelim. Evet, modumuz gelmiş. Evet, zaten level modu da var. Sol alt köşede görüyorsunuz. Bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım size. Bu modu ben de ilk defa kuruyorum. Ne işe yarıyor, nasıl bir mod tam bilgim yok. Mod uyumlu olmayabilir. Modları kontrol etmedim. Belki şu an oyun alfa yirmi nokta dört sürümündeyiz. Bu mod başka bir sürüme ait olabilir. Modları ben de bilgisizce indirdim. Ama gördüğünüz gibi sol alt köşede level barımız duruyor. Bu mod olmuş. İtemleri elli bin tane alabiliyorum. Bu da ayrı bir mod. Normalde elli bin item alamıyoruz. Bu da olmuş. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.